Seçmen o gece diyor ki Muharrem Bey biz yalnız kaldık diyor. Yani siz çıkmadınız, siz ısrarla bir dakika.
Hanımefendi,
Siz ısrarla diyorsunuz ki ben en çok oyu aldım ama seçmene, bu benim fikrim, doğru olabilir yanlış olabilir. Siz bunun için özür dilemediğiniz sürece tekrar seçimlerde
özür dilerim, özür dilerim de, bak özür dilerim de seçim bitmiş. Bak
seçmen yalnız bırakılmış. Size oy veren seçmen yalnız bırakılmış.
şu videoyu, şu bak arkadaşlar videoyu izlediniz mi?
Bir saniye. Sakin olun. Sakin olun. Kurban olurum. Çok sıcaktandır o. Tamam.
Yani yirmi senedir C H P hep kazanıyor değil mi?
Ama biz şu anda size soru soruyoruz.
Sizin umutlarınızı yeşerttim. Sizin umutlarınızı ayağa kaldırdım. Sizle beraber yaptık bunu. Ha, seçim gecesinde özür diliyorum. Doğru yönetemedim. Özür diliyorum. Şunu yapmalıydım. Yakmalıydım C H P'yi. Özür diliyorum.
Bence de.
Teşekkürler. Teşekkürler. Bu çok yeterli oldu. Serkan Bey buyurun.
Gitmeliydim, gitmeliydim. C H P Genel Merkezi'nin önüne. Değerli basın mensupları, partime geldim. elli bin sandıkta seçim sonucu yok. Veremediler bana. İkinci tura kaldım mı, kalmadım mı bilmiyorum. Yapılacak bir şey yok. Evime gidiyorum deseydim bir milyon kişi orayı yakardı. Kıyamadım ona, biliyor musunuz? Ha, bir şey söyleyeyim mi?
Ben buna en azından daha dürüstçe olurdu. Yakacaklarını düşünmüyorum açıkçası. Türk halkının oradaki metanetine inanıyorum ben.
Hadi ya. Öyle bir yakarlardı ki. <laughs>
Bu bir ön yargı, ben buna inanmıyorum.